Selam arkadaşlar. Ee, şu anda diyeceksiniz ki şu fotoğraf falan ne? Arkadaşlar benim e, telefonum normal şey olarak e, olmuyor maalesef ki. O yüzden de böyle ekran kaydıyla yapmak zorundayım. Hem zaten beni de görüyorsunuz. Bugün ben bir yerden geldim. Makyajımı çıkaracağım. Yani bakım günü gibi bir şey. Neyse hadi başlayalım. İlk önce sabunla yüzümü komple yıkayacağım. Şu sabunumla komple yıkayacağım. Öyle şey yapalım. Videomu zaten şey yapacağım. <clears throat> Şöyle bir köpüklüyorum, sonra yüzüme sürüyorum. Öyle çıkartıyorum. Sonra bakım eşyalarımı kullanacağım. Öyle yüz maskesi, <laughs> ben konuşamadım. Maskesi falan değil arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir dakika geliyorum. Bir dakika, bir saniyenizi alacağım. Arkadaşlar bir işim vardı. Onu halledip geldim. Tekrardan merhabalar. Şimdi çıkartıyoruz. <clears throat> İlk önce tabii ki de sabunsuz olmaz. Biliyorsunuz. Ay saçlarım açık ya, dakika bir önüme geliyor ya. Neyse. Burada maskara falan yok. Yani. Bildirim geliyor. Lütfen bakmayın. <laughs> Neyse bakırsanız da bakın. Gelin size köpükleyeyim biraz. Köpükleyeyim. Pis pis. Pis. Of, köpüklendiniz size. Neyse. Neyse yapacak bir şey yok. Bütün köpükleri buraya veriyorum. Gördüğünüz gibi köpüklüyor şu anda. Bugün yaklaşık iki tane video attım. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Son zamanlarda hiç like gelmiyor. Bakın iki gün önce yaptığım şeyi hiçbir like gelmedi. Sıfır like. Lütfen. Yani ben o kadar emek veriyorum. Yani yapmaya çalışıyorum. Bazı kişileri zorla getiriyorum. Diyorum ki hadi gelin falan yapın. Onlar yok diyor ama yalvarıyorum yani. Lütfen siz de bir like'ınızı alayım yani lütfen. Bir tane tık yapacaksınız, sonra videoyu geri döneceksiniz. Yani bunda ne var ki? Lütfen arkadaşlar yardım edin. İhtiyacım var. Kanalımı büyütmek istiyorum. Yani.
Aa, bir dakika. Arkadaşlar videodan çıktı. Heh, neyse geri geldim. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi işte dediğim gibi böyle yapmak zorundayım. Hadi yüzümüzü yıkayalım. Ve oruç tutanlar varsa Allah kabul etsin. Ben oruçluyum ama açtım yani. Evet, sabunlar gitti şu anda. Makyajım hafif gitti, şimdi kuruluyorum. Bakayım, evet gitmiş. Evet, şimdi gördüğünüz gibi hafif gitti makyajım. Hatta şu anda sade halim. Şimdi A S M R de yapamıyorum ki tırnağım yok. Neyse hafif oturayım size. Arkadaşlar göremiyorum fazla. Bugünlerde gözüm bozuk oldu. Yani. Oh, çok rahatlatıyor. İnsanın uykusunu getiriyor arkadaşlar bu malzeme. Cidden çok iyi bir. Yine kameradan arkadaşlar bildiğiniz gibi benim kameram doğru düzgün olmuyor. Ya. Her dakika başı böyle olursa yandık. O yüzden de benden makyaj videosu falan istemeyin. Ama makyaj videosu gelir bu arada. Yarın falan atarım makyaj videosu. Bu kadar yeter. Şimdi sıvıyorum. Burada her yerim ıslandı. Neyse bir şey olmaz. Hı. Evet. Gene size de biraz süreyim, el kremi lazım. Oo, elini aç bakayım. Tamam. Size de sürün. Gördüğünüz gibi aldım. Bunu da şöyle kapatayım.
Ay fazla oldu biraz ama. Ay fazlasını bari size süreyim. Tamam. Size sürdüm. Bari şuralarımı da süreyim. Boşa gidiyor sonra. Yüzüme de süreyim. Bir şey olmaz, sivilce çıksaydı. Çıksın. Şöyle kaşlarımı düzelteyim. Heh. Evet oldu. Hafif makyajlarım bitiyor artık çünkü az çok e, şeyim var. Çok az e, bakımlarım var. Ama makyaj dolu var. Şimdi şu el kremini süreceğim. İsmi belli değil. Şöyle yeşilmiş. Çok az krem sürmeye başladım artık. Çünkü normalde bayağı sürüyordum. Ve çok ellerim artık yaylanmaya başlıyordu. Hatta şöyle bakın. Yani ellerim artık kupkuru oluyor. Ee, üzerine çok az sürmeye karar verdim. Yine çıktı. Allah'ım! Neyse bir şey olmaz. Kapı açıldı. Bir şey olmaz. Kapıdan sesler geliyor bu arada. Evet şöyle bir vücut spreyi. Bunu da bakım olarak sayarım. Ama ben bunu parfüm olarak da kullanıyorum. Oh. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Beni e, izlediğiniz için ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bye.